Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel Sevrana oyuncusu Demet Özlem'in harika fotoğraflarına sizler için videomda düzenledim Umarım beğenirsiniz Evet videomuzun sonuna geldik sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.